Selam millet, bugün sizlerle beraber Roblox Studio'da bir şeyler yapmaya devam ediyoruz. Bir son bir önceki videolarımda biliyorum çok başarılı olamamıştım. Çünkü Roblox Studio hakkında çok fazla bir bilgim yok, yani bilgim var, deneyim de var ama yani kodlama olarak o kadar da şey bilmiyorum ve yani kendi videomu milletin videosunu açıp tutorial'larından çalmak da istemiyorum. Daha doğrusu. Neyse, bugün basit bir puzzle oyunu yapmaya çalışacağım. Bir son bir önceki oyunumun pek devam gelemeyecek şekilde birazcık olmadığını farkındayım. Farkındayım. Ben bir map'i oluşturup geliyorum. Çünkü kendime bir başlangıç base oluşturmadan yapamam. Değil mi yani? Evet arkadaşlar, ben kendime valla iyi bir yer hazırladım. Burası böyle geleceğiz. Şimdi burada bir tane bizim bir spawn point'e ihtiyacımız var. Spawn point diyemiyorum işte, ağzım burası, siz anladınız. Buna ihtiyacımız var. Bunu şimdi hemen görünmez yapıyoruz. Buradan ilk olarak decal'ı siliyoruz. Artık üzerinde öyle bir görünüm yok. Sonra geliyoruz, bakın. Buradan böyle bir tane yer olmalı şimdi. Onu bulmamız gerek. Bu arada o, o bir tane yer neydi? E işte işte. Şu transparency var ya, bunu bir yapıyoruz. Artık görünmez bir başlangıç yapıyoruz. Burada canlanıyorum ama burası birazcık sade. Ben burayı bir ağaçlandırıp geleyim. Arkadaşlar ben ortalığı bir de azıcık, azıcık böyle ağaçlandırdım. Şu anda böyle bir yer var. Şimdi etrafa, şimdi ben yapmak istediğim şey ilk olarak şuraya bir tane teleporter koymak istiyorum. T P yazalım. Teleporter. T P pedleri falan. Bir tane Roblox'un kendi yaptığı bir teleporter vardı. Onu arıyorum. Yani neden onu arıyorum? Animasyonluydu böyle. Bakalım. Burada bayağı bir teleporter var. Ben bunu koyacağım. Daha iyi gözüküyor. Yine ben bir korku oyunu yapacaksam bu arada mutlaka ama mutlaka şunu bir kenara koy. Şimdilik buna ihtiyacımız yok. Şöyle saklıyoruz. Ben bir korku oyunu yapacaksam mutlaka e, karakterin gözünden görme kilidi şeysi olmalı. Ve şu an onun adını hatırlamıyorum. Bir önceki videomdan bakayım o şeyin adına ve geliyoruz. Ondan sonra. Şimdi arkadaşlar şimdi şu first person body lock body view'i açıyoruz. F P S ping, F P S counter'ını açıyoruz. Nasıl yapılıyor? Bir dakika, ben bunun bir kurulumuna bakıyorum. Arkadaşlar ufak bir test yaptım. Biz first person body yaptık yani. Göstereyim onu bir hemen.
İşe yarıyor değil mi? Mük. Şu F P S şeysi işe yarıyor. Bir de Starter G U I'ye ben bir yanlışlıkla bir silah eklemişim. Onu silip geliyorum. Arkadaşlar şu anda başka bir first person lock kullanıyorum. Oluyor. Ama şu ağaçları bir havada durmasını engellesem iyi olur. Ufak bir düzenleme vakti. Bir siz bir bekleyin. Arkadaşlar şimdi o ağaçların havada durma durumunu da çözdük. Şimdi burada bir tane teleporter var. Onu bir test edelim. Test etmedik hiç. Çalışmıyor. Ee, başka bir şey kullanırız. Sıkıntı değil. Hatta başka bir şey kullanmaya gerek yok biliyor musunuz? Bu modeli beğendim yani. Çalışmasa bile iyi bir model olabilir. Ama ben burayı bir mağara gibi görmeyi istiyorum yani. O zaman şöyle bir şey deneyeceğim. Şimdi bir tane teleport pad'i alalım. T P pad'lerinden. Ben şöyle iki tane T P pad'i geliyor arkadaşlar. Şimdi ben pad bir kullanacağım, kırmızıyı. İçin, pad birin için, pad birin içindeki kodu silin. Artık part bir bu. Arkadaşlar şimdi part biri bir kenara alalım, tamam mı? Şöyle. Şöyle şuraya kenara koy. Part iki ile işimiz var. Part iki. Şurada bunu da görünmez yapacağız daha sonradan belli olmasın diye. Burası bir mağara olacak. Bunun için ne yapmamız gerek? Basit. Şöyle scale alıp bunu büyütelim bir. Şöyle azıcık çevirsek aslında daha iyi olabilirdi. Şunu sonra scale azıcık daha büyüttük. Böyle bir görünüm oldu. Bu görünümü de değiştirelim. Mesela brick color'ımız really black. Renk. Evet, siyah. Pek havalı gözükmüyor. Material Manager'dan bunu daha mağaramsı bir görünüm yapabilirsiniz. Mağaramsı değişik olur. İşte mağaraya daha çok benzeyen bir şey yapabilirsiniz. Ben şu an öyle bir şey arıyorum. Bu evet, bayağı bir arayacağım sana. Böyle bir şey yapacağım ben mağaramı şimdi. Buna değdiğimde mantıken benim T P etmesi falan gerek. Bir deneyelim oldu mu? Umarım olmuştur bu arada. Oldu. Şimdi ben buraya öylesine girmeyeyim istiyorum ama yani tak diye gelip de girmeyeyim mesela.
Bunun için buraya bir tane şifreli kapı koymam gerek. O yüzden password şifreli bir kapı alalım şuradan. Orada Dorsey'in update gelmiş. Onu da çekeyim mi? Arkadaşlar sonunda buldum. Kod kapı, kodlu bir kapı alıyoruz buradan. Ben bunu kullanacağım. Siz başka bir model kullanmanızı yani kullanın. Ben o kadar da şu anda grafikli bir model aramıyorum açıkçası. Şöyle bunu bir büyütelim. Bunu gelip bir yerleştirelim. Olur mu bizim mağaraya? Bu arada ben neredeyim? Orada neden W A S D ile uzaklaştırıyorsun işte mouse'un orta tuşuyla da yakınlaşıp uzaklaştırılıyor dersiniz. Benim mouse'un orta tuşu çalışmıyor zaten. Mouse yani çok da kaliteli bir mouse değil açıkçası. Lodi altmış kullanmıyorum. Şöyle bir şimdi boş boş da durmak istemiyorum. İkide bir şeyler diyeceğim o yüzden. Ee, arkadaşlar şimdi dediğim gibi T-Launcher'da bir virüs olayı falan varmış. Siz biliyor musunuz bu olayı? Bunu dedim. Yani bilmiyorum. Ben açıkçası çok fazla inanasım gelmedi. Ama bir yandan da yukruk diyor yani bunu. Gelip de ben desem inanmazdınız değil mi? E, haklısınız da. Orada takipçilerim yine beni izlemeyi seven bir takipçi kitlem var. O yüzden mutluyum. E, yani yorum yapıyorlar mesela. Yani yorum istiyorum ve yapıyorsunuz. Bu kapının bu arada kodunu değiştirelim diyenler yani. Haklısınız. Burada bayağı bir kod var. Kapının şifresi yirmi üç yirmi üç. Burada gördüğünüz gibi kod yirmi üç yirmi üç yazıyor. Biz bunu istediğimiz şey yapalım. Ben bunu ne yapıyorum biliyor musunuz? Bunu ne yapsam yüz yapayım. yüz de basit olur. Şimdi bir bekleyin siz, ben bir bul. Arkadaşlar bin dokuz yüz doksan sekiz yapıyorum şurayı. Bence oldu. Hatta durun bir iki bin yirmi üç yapacağım. iki bin yirmi üçün Backrooms oyununu çıkartalım. İyi olur değil mi? Şimdi daha önceki videolarımda, daha önceki videolarımda göstermiştim bir tane text eklemeyi. Buradan hemen bir text sign'i alıyoruz. Böyle bir görünmez. Bunu bir daha bir göstermiş olurum. Burada bir text sign yazıyor gördüğünüz gibi sign.
Böyle geliyorsunuz. Bu arada bunun eğer görünür olmasını istiyorsanız, ki ben istiyorum kağıt gibi olsun diye, buradaki transparency'yi sıfır yapmanızı yani önemli. Öyle diyeyim. Surface G U I'yi açıyorsunuz, burada sign var. Şimdi burada arkadaşlar burada bayağı bir yazı var. Siz buradan gelip de name kısmındaki sign'i değiştirmeyeceksiniz. Şuradan bir arama kısmı olsa hemen bir text yazalım. Şimdi buradaki text'i değiştireceksiniz. Sildim. Mesela şu anda bir yazı yok gördüğünüz gibi. Ben buraya ne yazıyorum? iki bin yirmi üç. Enter diyorum ve kod gözüküyor. He, buna daha fazla şey yazabiliriz. Mesela ben şöyle yapacağım. Kod iki bin yirmi üç. Çünkü yani iki bin yirmi üç yılına bastık yay diye anlayabilirler. iki bin yirmi üçe bastık sonuçta. Böyle smooth plastik yapıyorum, böyle bir kağıt benzeri gözüksün değil mi? Bunu azıcık daha beyazımsı ve grimsi bir renk yapmak istiyorum. Şöyle bir renk daha uygun. Bunu bir ağacın şurasına bırakalım. Şimdi bir şifreli kapıyı deneyelim. Bu arada video kaç dakika bakayım? on dakika. Tamam. on iki dakikada videoyu bitiririm herhalde. Ee, bir eğer bu kod olayı çalışıyorsa yani. Bu arada koşma eklemeyeceğim. Sadece karakterin hızını hızlandırırım. Burada yazıyı nereye eklemiştik ya? Bir dakika, bir dakika. Diyelim ki ben buldum o yazıyı falan. Geliyorum, geliyorum şimdi kapıyı aç. Aa, buradaymış. Kod iki bin yirmi üç. Abi boş yere videoda zaman kaybediyoruz bu arada. Heh, burası. Diğer bakalım iki bin sıfır yirmi üç. Açılıyor. Buradan geliyorum ve buraya yazıyor. Son olarak atmosferi yapalım. Arkadaşlar zaten hava böyle bir atmosfer eklemesi kolay. Image'den ekleyeceğim ben. İyi bir image vardır illaki. İyi bir image bulup geliyorum. Ben gökyüzünün böyle gece olmasını istiyorum mesela.
Evet. Olmadı. Arkadaşlar olmamış. Diyelim ki ben bu gece şeyini alıyorum. Assets'ini kopyalıyorum. Buradaki sky yazısı var. Bunu alıyorum. Moon, Sun. Bunlar var. Şimdi bu iki güneş ve ayı değiştirebiliyorum. Ve olmasınlar. Arkadaşlar o şeyi bulamadım maalesef. O yüzden direkt şuradan e, Light Effects'ten atalım. Böyle iyi duruyor mesela. Bence. Bana kalırsa böyle iyi duruyor. Bir de yere düştüğümüzde ölmemiz için bir lava block alalım. Lava. Lava block. Bu lava block'unu alıyoruz. Nerede bu lava block? Bunu bir büyütelim mesela ilk olarak.